Gençler merhabalar. Özellikle çok karıştırdığınız bir bölüm var. Hocam buralar niye bu kadar karışık diyorsunuz? Karışık değil aslında. Öğrenmediğiniz için size zor geliyor. Bunlar neler Ramazan hocam diyorsanız haritada gördüğünüz gibi beylikler değerli arkadaşlar. En çok karıştırdığınız yerlerden beylikler bölümü. Sizin çok karıştırdığınızı bilen Ö S Y M'de bununla ilgili her sene ortalama soru soruyor. Bütün sınavlarında K P S S'de, T Y T'de, A Y T'de aklınıza gelen bütün sınavlarda sorulur beylikler. Beyliklerimizi önce birinci dönem beyliklerimizi görelim. Arkasından ise ikinci dönem beyliklerimizi görelim. Beylik ne demek? Öncelikle ondan bahsedelim. Burada Erzurum'da bir beyimiz var. Divriği'de, Kemah'ta bir beyimiz var. Güneydoğu'da bir beyimiz var. Kızılırmak yayında bir beyimiz var. Konya'da bir beyimiz var. İzmir'de de bir beyimiz var. Kim bu beyler? Bu beyler Büyük Selçuklu'nun komutanları arkadaşlar. Saltuk Bey, Mengücek Gazi, Danişment Gazi, Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Çaka Bey ve Artuk Bey, bunlar Büyük Selçuklu'nun komutanları. Sultan Alparslan Malazgirt Zaferi'nin ardından komutanlarına emir veriyor. Hadi yiğitlerim, hadi alplerim, gidin savaşın. Savaştığınız yerlerde kendinize ait bir yönetim oluşturun. İç işlerinizde serbest, dış işlerinizde bana bağlısınız diyor ve bu şekilde beyliklerin kurulma süreci başlıyor. Beyliklerin kurulma süreci Anadolu'nun Türkleşmesini, İslamlaşmasını, bayındır hale gelmesini hızlandırır. Aynı zamanda gaza ve cihat fikrini güçlendirir. Lakin merkezi otoriteyi, hükümdarın otoritesini zayıflatmaktadır değerli kardeşlerim. Lütfen buna dikkat edin. Bu beyliklerin kuruluş yöntemi, yani fethedenin malı sayılması yöntemine Türk İslam tarihinde kılıç hakkı denir. Fethettiğiniz bölgeyi yönetme hakkı size aittir. Bu kılıç hakkı diye ifade edilir. Osmanlı'da da görürsünüz aynı uygulamayı, Selçuk'ta da görürsünüz. Şimdi beyliklerimizin coğrafi konumlarıyla ilgili biraz bilgi verelim. Arkadaşlar Anadolu'ya ilk geldiğimiz yer şu bölge, Ani bölgesi. İlk buradan geliyoruz. bin altmış dörtte Sultan Alparslan Bizans'a karşı Ani'yi kazanıyor, Ani'yi alıyor. Hatta bunun üzerine halife ona Ebu'l Feth, yani fethedenlerin babası diyor. Arkasından şu bölgede çok kıymetli bir savaş yapıyoruz bin yetmiş birde Malazgirt, yani Anadolu'ya kuzeydoğudan giriş yapıyoruz desek yeridir. İlk kurulan beyliğimiz Erzurum ve Kars çevresindeki Saltuklu Beyliği. Kurucusu Ebu'l Kasım Saltuk. O yüzden de beyliğimize Saltuklular diyoruz. Bunlar mimari eserlerini Erzurum'da, Kars'ta görebilirsiniz. Özellikle Erzurum'da bulunan Üç Kümbet, Erzurum'da bulunan e, Ulu Camii ve yine Tercan'da bulunan Tercan eskiden Saltuklara bağlıdır. Şu anda Erzincan ilçesi ama eskiden Saltuklara bağlıdır. Tercan'da bulunan Mama Hatun Külliyesi bunların güzide eserleri arasında yer alır değerli kardeşlerim.
Diğer bir beyliğimiz Mengücekliler. Mengücekliler de Mengücek Gazi tarafından Divriği, Kemah ve Erzincan çevresinde kurulmuşlardır kardeşlerim. Bunların kültürel yönü, mimari yönü oldukça gelişmiştir. Özellikle Divriği'de bulunan bin dokuz yüz seksen beşte UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine dahil edilen Divriği Külliyesi bunların güzel eserleridir. Eğer sınavda size Divriği, Kemah'ı ve Erzincan'ı vurguluyorsa bilin ki Mengüceklileri soruyordur. Danişmentliler ise Kızılırmak çevresinde diyebiliriz. Bunların merkezi Tokat Niksar diye geçer bazı kaynaklarda, bazılarında Sivas diye geçer. Bir dönem Kayseri'de olmuştur. Yani Tokat, Sivas ve Kayseri havzasında etkilidir. Bunlar askeri anlamda oldukça güçlüdür. Haçlılarla yoğun mücadele ederler. Aynı zamanda Türkiye Selçuklularla da yoğun mücadeleye girişmişlerdir. Bunların da en çok sorulan eseri Tokat Niksar'da bulunan Yağbasan Medresesi'dir ki bu medrese Anadolu'daki ilk medrese olması bakımından çok kıymetlidir. Yine Kayseri Ulu Camii, Kayseri Gülük Camii de bunlardan kalmadır değerli arkadaşlar. Kayseri merkez ilçelerinden Melik Gazi'nin de ismi Danişmentli hükümdarlarından gelmektedir. Güneydoğu'ya doğru bir ilerleyelim değerli arkadaşlar. Güneydoğu'da Elazığ yani eski adıyla Harput, Diyarbakır, Hısnı Keyfa, Hasankeyf, Mardin ve çevresinde Artuklular görüyoruz. Artuklular kendilerini şöyle ifade ediyormuş değerli arkadaşlar. Fırat ve Dicle'nin aslanlarıyız biz diyorlarmış. Fırat ve Dicle'nin hakimi diye sorsak neymiş o zaman cevabımız? Artuklular. Ve pek bilinmeyen bir beyliğimiz ama bilinmesi gereken bir beyliğimiz Ahlatşahlar ya da diğer adıyla Sökmenoğulları. Bunların merkezi Ahlat değerli arkadaşlar. Ahlat ve çevresinde hakim oluyorlar. Ahlat, Bitlis ve çevresine hakim olmuşlar. Erciş'i de içine alan. Bunların da bize bıraktıkları en değerli eser, Ahlat'ta bulunan en değerli eser Selçuklu Mezarlığı'dır. iki yüz on dönüm arazi üzerine kurulmuş büyük mezarlıktır. Hatta Ahlat, İslam'ın kubbe şehri anlamında Kubbetül İslam diye geçer. Anadolu'ya ilk giriş yaptığımız yerde Ahlat'tır. Yine Ertuğrul Gazi'nin doğum yeri Ahlat'tır. Oğuzların ilk durağı Ahlat'tır. Ahlat, Kubbetül İslam, İslam'ın en güzel, en gözde şehirleri arasında yer alır. Gelelim Türkiye Selçuklularına. Türkiye Selçuklularının merkezi ilk olarak İznik'tir değerli arkadaşlar. İznik, Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik merkezi olmak üzere kurulur devletimiz. Batıdan gelen Haçlı seferlerinden dolayı birinci Kılıç Arslan başkenti İznik'ten daha güvenli olan Konya'ya taşır. Yani İznik ve Konya hangi devletimizin başkenti dediğinde aklımıza Türkiye Selçuklu Devleti gelmelidir. Bunlar zamanla çok büyüyecekler değerli arkadaşlar. Danişmentleri, Mengücekleri ve Saltukları içine alacaklar. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlayacaklar. En ihtişamlı, en görkemli dönemini Alaaddin Keykubat'la yaşayacaklar. Maalesef Kösedağ Savaşı bunlar aşırı derecede etkileyecek. Kösedağ Savaşı'nı Moğol İlhanlılarla yapacaklar Sivas çevresinde şurada ve bu savaşı kaybedince de yıkılma sürecine girecekler.
Denizci Beyliğimize gelelim. Çaka Beyliği İzmir ve çevresinde kurulur. Çaka Beyliği ilk denizci beyliğimiz olarak tarihe geçmiştir. Çaka Beyliği'nin kuruluş tarihi bin seksen bir tarihi, aynı zamanda Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi de kabul edilir değerli arkadaşlar. Beylikler bulundukları bölgede Türk kültürünü, İslam kültürünü yayarken, fetihleri hızlandırırken, gaza düşüncesini güçlendirirken dikkat ediniz, merkezi otoriteyi zayıflatmıştır. Bu beyliklerin bir de mücadele ettiklerine bakalım değerli arkadaşlar. İşte Anadolu'da Bizans var. Bizans'la mücadele ediyorlar. Şu bölgede Trabzon Rum İmparatorluğu var. Onlarla mücadele ediyorlar. Şu bölgede Doğu Karadeniz'de özellikle Artvin ve dolaylarında Gürcüler var. Onlarla mücadele ediyorlar. Anadolu'da genel olarak Ermenileri görebiliyorsunuz. Ermenilerle savaşırlar ve daha sonra Bizans'ın çağırdığı, üzerimize yolladığı Haçlılarla da savaşmışlardır birinci dönem beylikler. Ama Moğollarla savaşmazlar. Neden Ramazan Hocam Moğollarla savaşmazlar? Çünkü bunların geldiği sırada Moğollar Anadolu'da bulunmuyordur. Moğollar bunlardan daha sonra Anadolu'ya gelecekler. Bunların içerisinde değerli arkadaşlar mimari eserleri bir daha hatırlatayım. Çok kıymetlidir. Çok sorar Ö S Y M bunu. Erzurum'da Ulu Cami, Erzurum Üç Kümbet diyorsa Saltukları alıyorsunuz. Divriği Külliyesi, Divriği Ulu Cami, Divriği Turan Melek Şifahanesi diyorsa Mengücekleri alıyorsunuz. Eğer Niksar Yağbasan Medresesi diyorsa, Kayseri Gülük Camii diyorsa, Kayseri Camii Kebir diyorsa Danişmentleri alacaksınız. Güneydoğu'dan eser verirse Mardin Ulu Camii ya da Hasankeyf'te bulunan eserlerin çoğu hangi döneme aitti derse Artukları alacaksınız. Yine Malabadi Köprüsü bunlara ait. Mardin'de bulunan Kasımiye Medresesi, Mardin Zinciriye Medresesi bunların değerli arkadaşlar. Çaka Beyliği'nin öyle mimari bir eseri yok. Onlar zaten denizci. Bir de bu arada arkadaşlar Artuklularda çok özel bir sanat vardır. Tarihi üç bin yıla kadar gider. Telkari, gümüş işleme sanatı hala Güneydoğu'da, Mardin ve Midyat çevresinde yapılır. Buna dikkat edin. Bir de Artuklular zamanında yetişen çağın harikası diye bilinen sibernetik, denge kurma, haberleşme biliminin kurucusu kabul edilen El Cezeri de bu dönemde yetişen önemli alimlerden, bilginlerdendir değerli kardeşlerim. Birinci dönem beyliklerimiz zaman içerisinde unutmayınız ki Türkiye Selçuklulara dahil olacaklardır diyoruz ve birinci dönem beyliklerin süreci genel olarak bu şekildeydi. sekiz on dakikada birinci dönem beylikleri hallettik değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim neye Ramazan Hocam? Bu sefer gelelim ikinci dönem beyliklere. Ya Ramazan Hocam burası daha zor. Evet kardeşlerim burası daha zor. Yapacak bir şey yok. Öğrenmek zorundayız. Öğrenmek güzeldir diyoruz.
Değerli arkadaşlar, ikinci dönem beylikler nereden ortaya çıktı Ramazan Hocam birden bire derseniz, Türkiye Selçuklu Devleti bin iki yüz kırk üç yılında Moğol İlhanlılarla yaptığı, Sivas'ta yaptığı Kösedağ Savaşı'nda zayıfladılar. Bunların zayıflamasıyla, Türkiye Selçuklularının zayıflamasıyla onun yerinde yeni yeni devletçikler kuruldu, beylikler kuruldu. Bu beylikler de birinci beylikler gibi adını hükümdarlarından, kurucularından, beylerinden almaktadır. Ramazan Hocam bunları ezberlemek çok zor. Evet, çok zor değerli arkadaşlar. O yüzden ben şu yöntemiyle gidiyorum. Kıyıdan gidiyorum ta ki Maraş'a kadar kıyıdan gidiyorum. Daha sonra da batıdan doğuya doğru açılacağız arkadaşlar. Balıkesir'in Osmanlı dönemindeki adı Karesi'dir. Karesi Beyliği Balıkesir ve yöresindedir arkadaşlar. Orhan Bey zamanında Osmanlı'ya katılan ilk beyliğimiz Karesioğulları'dır. Manisa ve çevresi Osmanlılar zamanında Saruhan diye ifade edilir. Manisa'da Saruhanoğullarını görüyoruz. İzmir, Aydın zaten adı üzerinde Aydınoğulları var bu bölgede. İsmini Aydın Bey'den alıyor. Menteşe yöresi coğrafyacıların çok bahsettiği Menteşe yöresinde ise Menteşeoğulları Beyliği var. Şu on iki adanın eski dönemdeki adı Menteşe Adaları'ymış değerli arkadaşlar. Antalya yöresi, Teke yöresi, Göller yöresi, Isparta Beyşehir ve çevresi ise Hamitoğulları diye geçer kardeşlerim. Konya, Karaman, Larende, Ermenek ve Niğde çevresinde Karamanoğullarını görüyoruz. Osmanlı'yla çok fazla mücadele ederler. Kendilerini Konya'dan dolayı Türkiye Selçuklu'nun mirasçısı görür Karamanoğulları. Çukurova'da, Kilikya'da Ramazanoğulları var. Maraş ve çevresinde ise Dulkadiroğullarını görüyoruz. Osmanlı'ya ilk katılan Karesioğulları, Osmanlı'ya son katılan ise Yavuz Sultan Selim zamanında Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları Beyliği'dir. Karesioğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşoğulları ve Hamitoğulları güçlü denizci beyliklerdir değerli arkadaşlar. Yine Kastamonu ve çevresindeki Candaroğulları Beyliği de denizcilikte oldukça ileridir. Söğüt, Domaniç ve yöresinde Osmanoğulları Beyliği var. Başta küçük bir beyliktir. Zaman içerisinde büyük bir cihan devleti haline gelir. Kütahya, Tavşanlı, Emet ve dolaylarında Germiyanoğulları vardır. Bunlar Osmanlı'ya çeyiz ve miras yoluyla katılırlar değerli kardeşlerim. Ankara'nın doğusundan Erzincan'a kadar olan bölgede önce Eretina Devleti'ni görüyoruz. Daha sonra bu bölgede Kadı Burhanettin Devleti'nin hakimiyetini görüyoruz. Samsun'daki dağlarımızın adı Canik Dağları ve Samsun yöresinde Canik Beyliği var değerli kardeşlerim. Bunlar zaman içerisinde Osmanlı'ya bağlanırlar. Osmanlı bunlar üzerinde hakimiyeti kurar ve Anadolu Türk Birliği'ni sağlar. Bunlardan çeyiz yoluyla Osmanlı'ya katılanı sorar. Germiyanoğulları, Kütahya'nın porseleni, çeyizi meşhur. Kütahya'dan kız alırsınız, çeyiz alırsınız, Germiyanoğullarını alırsınız. Hamitoğulları topraklarının bir kısmını Osmanlı'ya para karşılığı satar. Vatan ve millet duygusunun yeterince gelişmediği diye sorduğunda ise Hamitoğullarını almıştı Ö S Y M.
Bunların içerisinde Aydınoğulları denizcilik yönü en güçlü beyliktir. Genelde denizcilik yönü en güçlü beylik diye biz Karesioğullarını ifade eder öğrencilerimiz, yanlış yapıyorsunuz. En güçlü denizci beylik Aydınoğulları'dır. Hatta Aydınoğulları'nın efsane denizcisi vardır. Gazi Umur Bey gemileri karadan yürüten ilk Türk hükümdardır. Hatta Aydın'da bulunan Birgi de bunların merkezidir. Birgi de tarihi, turistik, kültürel yönüyle çok değerlidir değerli kardeşlerim. Bunlar dışında Karamanoğulları'nda resmi dil Türkçe ilan edilmiştir. bin iki yüz yetmiş yedi yılında Karamanoğlu Mehmet Bey yayınladığı fermanla bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste ve bargahta Türkçeden başka dil kullanılmaya der. Candaroğullarından bahsetmiştik. Bunlar Kastamonu, Sinop dolaylarında. Bunların da Mahmut Bey Camii var. Geçenlerde UNESCO'ya alındı. Dikkat edin, ikinci beyliklerin Trabzon ve çevresinde hakimiyeti yok. Trabzon ve çevresinde o dönemde Trabzon Rum İmparatorluğu var. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu alacak hükümdarımız ise Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış birde alıyor değerli arkadaşlar. Osmanlı'ya son katılan Dulkadiroğulları Beyliği dedik. Maraş'taki Dulkadiroğulları Osmanlı Devleti ile Memlükler arasında da tampon özelliği göstermektedir. Ramazanoğulları'nın Adana'da bulunan özellikle Adana Ulu Camii çok kıymetlidir, çok değerlidir değerli arkadaşlar. Bu beyliklerimiz bulundukları bölgeleri imar etmişler, kalkındırmışlar, bayındır hale getirmişlerdir diyoruz. Zaman içerisinde Osmanlı Devleti'ne bağlanacaklar. İlk bağlanan Karesioğulları Orhan Bey zamanında, son bağlanan Dulkadiroğulları Yavuz Sultan Selim zamanında Turnadağ Savaşı'yla olacak değerli arkadaşlar. Bir de şunu unutmayınız ki beyliklerin olduğu yerlerde siyasi birlik söz konusu olamaz. Eğer güçlü devlet varsa Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti gibi, o zaman orada Türk Birliği'nden bahsetmemiz daha kolay olacaktır değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi birinci dönem ve ikinci dönem beylikleri bu şekilde gördük. Ö S Y M bunlardan bütün sınavlarında soruyor. Bilmenizi şiddetle tavsiye ederim. Defalarca izleyebilirsiniz bu videoyu. Sorunuz, görüşleriniz, önerileriniz varsa da yorum kısmına yazarsanız o doğrultuda da size yardımcı olmaya çalışırım. Ben Ramazan Bekmezci, tarih öğretmeni. Size beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle değerli kardeşlerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın.